Haldun Taner 1915 yılında İstanbul'da doğdu. Vatansever ve aydın bir ailenin çocuğudur. Çok küçük yaşlarda babasını kaybetti. Vatana hizmet edenlerin ve şehitlerin çocuklarına tanınan haktan faydalanarak Galatasaray Lisesi'nde parasız yatılı okudu. Galatasaray Lisesi'nden mezun olduktan sonra yüksek öğrenim için Almanya'ya gitti. 3 yıl ekonomi ve siyasal bilgiler öğrenimi gördü. Vereme yakalandığı için 1938 yılında Türkiye'ye geri döndü. Erenköy Sanatoryumunda 4 yıl tedavi gördü. Dört duvar arasında kaldığı bu uzun hastalık döneminde güzel bir avuntu olabileceğini düşünerek yazı yazmaya başladı. Bu dönemde yazar olmaya karar verdi. Ekonomi ve siyasal bilgiler öğrenimini yarıda bırakarak İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'ne girdi. Haldun Taner 1951 yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sanat Tarihi Kürsüsü'nde asistan oldu. Gazetecilik Enstitüsü'nde bir süre sanat ve edebiyat konulu dersler verdi. 1955'te felsefe ve tiyatro eğitimi almak için Viyana'ya gitti. 1957'de yurda döndükten sonra İstanbul Üniversitesi'nde tiyatro tarihi ve dramatürji derslerini ilk kez o verdi. 1957 yılında Tercüman Gazetesi'nde başladığı köşe yazarlığını ölümüne kadar devam ettirdi. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Türkiye Tiyatro Yazarlar Derneği'nin kurucular heyetinde yer aldı. 1967'de Zeki Alasya, Metin Akpınar ve Ahmet Gülhan'la birlikte Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nu kurdu. 1969 yılında Münir Özkul'la Bizim Tiyatro'yu, 1979'da ise Tef Kabare Tiyatrosu'nu kurdu. Güzel Sanatlar Akademisi Tiyatro Kürsüsü'nde dersler verdi. Haldun Taner birçok dernek, vakıf ve komisyonda aktif rol aldı. 7 Mayıs 1986'da kalp kriziyle hayatını kaybetti. Haldun Taner, öykü, tiyatro, kabare yazarı ve gazeteci olarak ön plana çıkar. 1950'li yıllarda Türk öykücülüğünün önde gelen isimlerindendir. Öykülerinde insanın, toplumun aksayan yanlarını mizahi bir anlatımla dile getirmiştir. Öykücülüğün ilk evresinde meddah geleneğinden faydalanmış, ikinci devresinde ise kişi ve olaylara toplumcu bir anlayışla yaklaşmıştır. Şişhaneye Yağmur Yağıyordu hikayesiyle bir yarışmada birincilik kazanmıştır. Türkiye'de epik tiyatro ve kabare tiyatrosunun öncüsüdür. Türk Edebiyatı'nda ilk epik tiyatro olan Keşanlı Ali Destanı ona büyük bir şöhret kazandırmıştır. Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı ile 1972 yılında Türk Dil Kurumu Tiyatro Ödülünü kazanmıştır.
Haldun Taner'in oyunları 3 dönemde incelenebilir. Birinci dönem yanılsamacı anlatımla iyi kurgulu oyunlar yazdığı evredir. Fazilet Eczanesi, Huzur Çıkmazı bu dönemin oyunlarındandır. İkinci evrenin temel çıkış noktası Bertolt Brecht'in epik tiyatro anlayışıdır. Ayrıca geleneksel tiyatromuzdan da faydalanmıştır. Keşanlı Ali Destanı, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Zilli Zarife bu dönemin oyunlarındandır. Üçüncü dönemde kabare türündeki oyunları yer alır. Bu dönem asıl 1967'de Devekuşu Kabare Tiyatrosu'nun kurulmasıyla başlar. Vatan Kurtaran Şaban bu dönemin oyunlarındandır. Şişhaneye Yağmur Yağıyordu, 12'ye 1 Var, Yaşasın Demokrasi, Tuş, Öykü, Keşanlı Ali Destanı, Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Fazilet Eczanesi, Vatan Kurtaran Şaban tiyatro türündeki eserlerindendir.